Bir kere e, Muharrem İnce benim gazeteciliğimi tartabilecek vasıfta biri değil. Muharrem İnce Cumhurbaşkanlığı kampanyasından sonra bahçesinde elma koparırken ben IŞİD yazıları yazıyordum. Muharrem İnce yaban otları yolarken ben tarikatlarla mücadele ediyordum. Benim gazetecilik geçmişimde on beş kitap var. Ve gazetecilik geçmişim karakollarda işkenceden ölenlerden tut da kışlalarda şüpheli ölümlere, tarikat evlerinde istismara ve tecavüze uğrayan çocuklardan e, tut da e, terör mahkemelerinde çürütülenlere, efendime söyleyeyim merdiven altı tarikatların işkencehanelerinden e, tut da e, IŞİD'in sokak ortasında öldürdüğü insanlara kadar varıncaya geniş bir çeperi içerir. Benim sadece yargılandığım davaların sayfa tutarı Muharrem İnce'nin bütün okuduğu kitapların üç katıdır. Muharrem İnce'nin benim gazeteciliğimi bu şekilde e, saygısızca diline dolayabilecek vasfı da yoktur.